İslam ne demektir? İslam, teslim olmak, boyun eğmek ve itaat etmek anlamlarına gelir. Yani Allah'a itaat etmek, ona teslim olmak, emir ve yasaklarına kayıtsız şartsız boyun eğmek demektir. İslam, Yüce Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vahiy yoluyla bildirdiği, onun da insanlara ulaştırdığı şeylerin tümünü kabul ederek onları yaşamak, söz ve fiillerle onların kabulüne göstermek, Allah'a ve Resulüne itaat etmektir. Müslüman, İslam dininin kurallarına uyan ve İslam'ın hükümlerini hayata geçiren kimsedir. Kısacası İslam, imandan sonra Allah'ın emirlerine teslim olmayı ve farzları yapıp haramlardan kaçınmayı ifade eder. İman ve İslam arasındaki fark. İman ve İslam birbirini tamamlayan fakat birbirinden farklı anlamlara sahip kavramlardır. Bu iki kavram Kur'an-ı Kerim'de de farklı manalarda kullanılmıştır. Bir ayet-i kerimede Bedeviler iman ettik dediler. De ki siz iman etmediniz ancak İslam'a girdik deyin. İman henüz sizin kalplerinize girmedi buyurulmuştur. Bir başka ayette de iman ve İslam ayrımı yapılarak Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar şeklinde bildirilmiştir. Resulü Ekrem de sallallahu aleyhi ve sellem iman ile İslam'ı birbirinden ayırmış, yapılan bütün amelleri İslam olarak tarif etmiştir. Hadis-i şerifte İslam açıkta tezahür eder, iman ise kalptedir, gizlidir buyurulmuştur. Buna göre iman iç güvenlik, İslam da dış güvenliktir. Bunun içindir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem toplumsal güvenin sağlanmasında ferde düşeni imanla değil İslam'la tanımlamış ve şöyle buyurmuştur. Müslüman, Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. İman ve İslam kelimeleri tek başına kullanıldığında ikisi de aynı manaya gelir. Fakat ikisi birlikte kullanıldığında her biri farklı manalar ifade eder. Bu takdirde imandan murat kalbin tasdik ettiği şeyler, İslam'dan murat ise amel cinsine giren hususlardır.